Herkese merhaba. Şimdi size CodeOrg'dan bir bölüm göstereceğim. Giriş yapıyorum. Direkt ben derse devam et dedim. Giriş yapmaya uğraşmayacağım. Şu ders on dokuzun birini göstermiş miydim? Hı, tamam. Açtım, şimdi size bu bölümü göstereceğim. Ders on dokuzun biri. Bunu üç kez tekrarlamamız gerekiyor. İleriye elli piksel hareket ettir. Solu, sol i yazmışlar da soli derece döndür, yüz yirmi derece döndür gibi şeyler var. Böyle bakın, çalıştıralım. Tekrar oynatacağım. Bakın bloklarımız şu şekilde zaten. Ay gitti. Üç kez tekrarla, ileri elli piksel hareket ettir. Solu yirmi, yüz yirmi derece döndür. Dur, varsayalım, sıfırlayalım. Bunu hızlandıralım, hızlandıralım birazcık. Haydi bir eşkenar üçgen çizelim diyor. Her bir kenar tam elli piksel olmalı diyor. Zaten elli piksel bir kenara elli pikselmiş. O yüzden zaten üç kez tekrarlayacağı için yüz yirmi derece oluyor. Bakın şurası yüz yirmi derece oluyor. Kalemimi alayım. İncelteyim birazcık ucunu. Şurası dönüş zaten yüz yirmi piksel oluyor. Hala incelteyim. Hala çok kalın yalnız. Ay, bu ideal. yüz yirmi derece dönmesi şu. Burayı dönmesi demek. Zaten şey olurken de dönerken de elli piksel de şurası zaten. Bir elli piksel buradan gidiyor. yüz yirmi beş derece dönüyor. elli piksel gidiyor. Sonra yine yüz yirmi beş derece dönüp elli piksel hareket ediyor. Şunu kapatalım. Bugün sizlere ders on dokuzun birinci bölümünü gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Ha bir de şöyle bir şey var. Eğer bir bölümünü yapamazsanız şuraya tıklıyorsunuz ipucuna. Ama bazılarında da olmuyor. Bakın bir ipucu ister misiniz diyor. Bir üçgen, bir üçgende iç açıyı altmış derece yapmak için sanatçıyı yüz yirmi derece döndürmeyi unutmayın diyor. Bir ipucu ister misiniz diyor. Evet diyor. Kodunuzu kısaltmak için tekrarla döngüsünü kullanın diyor mesela. Bunu da açalım. Döngünüzün içinde elli piksel ilerlemek sonra yüz yirmi derece sola dönmek isteyeceksiniz diyor. Bu kadardı bunun kodları. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size beğendirebilmişimdir. Kanalıma abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.